Arkadaşlarım hepinize merhabalarım. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World oynuyoruz. Böyle Toca Life World incelemeden sonra, aslında önce bu ama ben sonra yayınlayacağım. Sonra böyle bir video gelmesi bence çok güzel olacak. Bu arada ben videolarımda çok kuru olduğumu fark ettim. Biraz daha canlı olmaya çalışacağım. Hadi o zaman videoya geçelim. Bu videoda ne yapacağız diye sorarsanız, ben Pinterest'te bir arkadaşlar resim gördüm. Bakın şu tepede var. İşte o resimde böyle değişik pastalar gösteriyor üç tane. Ve o pastaları ben bugün denemek istiyorum arkadaşlar. Oluyor mu gerçekten? Bugün bunu test edeceğiz. Yani Pinterest hile gibi bir şey. Bunu test edeceğiz. Hadi o zaman test edelim diyeceğim de malzemeler bizde varsa bakalım. Ee, şimdi buzdolabını açıyorum. Açsana. Hmm. İlk için çilek lazım. Çilek var mı? Yanlışlıkla harcadık. Bu mu çilek? Değil. Denemeye çalışacağım. Ben de bunu deneyeceğim. Benim şurada bir şekerim olacaktı. Nerede? Hı, arkada. Turta yaptım. Turta. Turtayı nasıl yaptım? Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Bir de şeker alıyorsunuz elinize. Bunları karıştırıyorsunuz. Bakın şu, yani bununla bunu karıştırdığınızda oluşturabilirsiniz. E, biz yapamadık ama turta yaptık. Bu da iyi bir şey. Şimdi ben bunu yiyeceğim. Turtayı da koyalım. Şöyle şuna mı koysak? Tamam. Ee, peki. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Ay, ne yapalım diyorum arkadaşlar. Şimdi e, ikinci resimde ne var tam anlaşılmıyor. Zaten üstüne yazı yazmışlar. Tam anlaşam anlaşılmıyor mu? Bakın siz de görün. Ee, bilmiyorum. He, böğürtlen galiba. Bakalım var mı bende? Şöyle bakalım şuradan. Evet arkadaşlar. Arıyorum. Ne arıyorduk tam böğürtlen? Bulamadım arkadaşlar. O zaman markete gidelim. Giyinelim. Giyinip geleyim. Giyindim. Kıyafetimi de şuraya koyayım. Sonra ayarlarım. Bu arada ev turu da yapacağım arkadaşlar. Zaten odamı sevmiyorum hiç. Oda seçemedim. Oda fikirleri gönderirseniz sevinirim.
İlk birinci kata gidiyoruz. Geldim. Şimdi arkadaşlar sokakta da kamerayla gezinemem. Ondan bu kamera, şu kamerayla devam edeceğim. Şöyle tamam. Ay olmadı. Hı, koyayım ilk. Oldu. Olduğumuna da bakmadan gidiyoruz. İyidir inşallah hava. Ah durun. Hı. Çalış. Dur giderken kapatayım da. Bu videodan sonra zaten cüzdanı yenileştireceğim. Anahtarı alayım evin. Arkadaşlar demin videoyu kaydetmemişim. Çok özür dilerim. Evet arkadaşlar ufak bir değişiklik yaptım duvarlarda falan. Şimdi devam edelim. Şuradan anahtarı alayım. Ah. Ama şu an açık yapayım. Açayım kapıyı. Şöyle hemen şunu da kapatayım ki sonra başkası giremesin. Evet. Bu da benim küçük bahçem. Çok seviyorum burayı arkadaşlar. O zaman şimdi gidelim dışarıya. Arkadaşlar biliyorsunuz bir bak var. Kamera gidiyor, elimdeki kamera. Ondan ben bunu da çantaya koyacağım. Koyamam. Hii, sadece sopa kaldı. E, onu da silelim. İyi hanımefendi çöpe attınız. Demek şey. Evet attım. Bak oldu ya. Arkadaşlar hareket etmiyor. Demin gerçekten dondurmuştum ama neyse. Ben bir sayfayı silip geleyim. O kullanılabilirdi. Aman boş ver gitsin. Ee, hmm, hmm, hmm. Hanımefendi onlardan alacak mısınız? Baktınız da. Ben ne var ne yok ona bakıyorum yani. Tamam. Arkadaşlar mutfak işine de bakalım mı? Biz buraya ne için gelmiştik burada? Ee, şimdi hatırladım, tamam tamam. Ee, hadi o zaman oraya gidelim. Hayvanlar da güzelmiş. Hı. Ne almaya gelmiştik biz buraya? Ha, böğürtlen arıyorduk biz. Böğürtlen, böğürtlen, böğürtlen. Böğürtlen'de reçel var. Böğürtlen'e benzer. Ben çanta alabilir miyim?
Hele de sen şokta mısın? Siz şokta mısınız? Evet. Tamam o zaman. Hı hı. Ee, şeker yok mu? Biz şimdi yanlışlıkla falan karıştırırız. İki böğürtlen alalım. Bir de lollipop var. Ne lollipop? Hmm. Başka portakal da alalım. Evde yoktu, bunu da alalım. Şunu da alalım. Bunu da alalım. Bundan bir de alalım domates. Bakmadan alıyorum. Bunu da alalım. Alalım. Hiçbir tane bunu bırakalım. Şöyle ben bunları alıyorum. Ödeyebilir miyiz? Bakayım. Hmm. Toplam iki yüz seksen dört T L. Tamam. Verelim. Şöyle. Bu yeter mi? Ay durun, pardon, yirmi T L veriyorum. Şöyle geçin. Tamam. Bitti işlem. Tamam. O zaman alayım ve gidelim. Arkadaşlar şu an benim evde olmam lazımdı biliyorum ama şimdi aklıma geldi ki böğürtlen içeceği vardır Robo Cafe'nin. Demek ki burada böğürtlen vardır. O zaman böğürtlen bakmak lazım. Böğürtlen pankek olur mu acaba? Bilmiyorum hiç. Hmm. Soramıyorum da bunlar. Zaten robot bir şey sorulmuyor. Böğürtlen gelir mi acaba? Böğürtlen şey. Bunu alıyorum. Başka yok mu? Böğürtlenli. Bir de o gösterdiğim böğürtlenli pankeki alacağım. Direkt.